Yemyeşil doğasıyla nevi şahsına münhasır köyümüzde haftanın 3. günü yine erken başladı. Şaziment annemiz erkenden ocağı yakıp bir kazan dolusu suyu kaynattı. Dağ gibi çamaşırlar püripak temizlenmeyi bekliyor. Kızlarımız bir an önce işe koyulsalar fena olmaz Şaziment anne.
Ay kızlar! Kızlar!
Geldik anne.
Gelin kızım.
Geldik.
Koşun kızım. Canlı, hareketli.
Geliyoruz.
Aferin kızlarıma bugün çok canlılar bak erken kalkmışlar.
Anne bizi niye çağırıyorsun?
Niye bu kadar acele
Gel kızım gelin de görün.
Geldik.
Kızlar koşun, içinizi ısıtacak bir iş bekliyor sizi.
Sağıma soluma yaklaşın şöyle kızlarım.
Sabah sabah. Anne ısınmak için yakmışındır umarım o şunu.
Bence de.
Isınacak mıyız? Çünkü çok soğuk.
Isınacaksınız kızım. Dün sordunuz ya anne çamaşırlar nasıl yıkanıyor diye.
Makinede.
Bir dakika, bunun içinde yıkanacak demedim.
Bu şofben.
Ne?
Şofben su ısıtıyor.
Şofben mi?
Çamaşır makineleriniz de burada bak mavi.
Anne şu yananlar elektrik mi ne?
Öteki nerede?
Bu buranın elektriği mi oluyor, ısıtıyor?
Buranın elektriği bu. Bak su taslarınıza.
Ben makine bekliyordum.
Susak.
Elimizde mi yıkayacağız?
Su tasları
Anne bu su tası mı?
Su tas tabii.
Anne bu şey süs.
bu kabak değil mi?
Onu biz kendimiz yapıyoruz tabii ki de.
Bu kabak mı?
Tamam su kabağı da diyebilirsin sen.
Ama şey süs eşyası değil mi bu? Asıyorlar falan bunu böyle.
Ya burası İstanbul değil, köy burası.
Işık koyuyorlar. Anne ya.
Ne süs ne süs nerede?
Su mu koyuyor? Buna ne koyuyoruz?
Su koyacaksın leğenlerine.
Su mu?
Su sıcaksa ılıştıracaksın.
Bak.
Biz bunun içinden direkt alamıyor muyuz?
Çamaşırlarınız da orada. He?
Elimizle alalım. İlla bununla mı almamız lazım?
Suyu mu elinden alacaksın? Aa, kaynıyor, kaynıyor su. Al bakayım elinden.
Anne erimez değil mi bu? Bir şey olmaz yani.
Yok, yok.
Kırılmaz.
Elimiz yanar, yanar.
Yanmayalım sonra taşırken.
Yok, taşım yanmazsın bak. Ha?
Anneciğim ben makine bekliyordum ya.
Kızlar baksanıza çok değişik bir şey ha.
Makine bekliyorsun.
Vallahi.
Burada elektrik gibi bir şey var mı?
Yani çok şey olmuyor ama yani ben
Ya biz böyle geldik işte.
Kabak.
makine bekliyordum.
Bitki değil mi bu?
He, sen makine bekliyorsun. Bunlar makine.
Anne bu bitki ya.
Anneciğim ellerimiz buruşacak.
Çok
Biz bunu
Ya
yorulmaz mıyız?
yiyorduk önceden.
bizim niye buruşmazı 70 yaşına geldik bak.
Ne? Biz bunu yiyorduk. Yenilmiyor mu bu?
Bak nasıl yapılıyor biliyor musun? Leğeni suyu ılıştırdın, sabun eline aldın. Çiti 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 en kirli yerlerini tekrar tekrar. Suya batır yine çitile. Sık tek tek yıka, o suyu değiştir, dök. Bir su daha olmamışsa tekrar yıka. Ondan sonra sabunla çitile çitile çitile
Anne.
Çok çok uzun.
tertemiz o.
Önceden bizim tokaj vardı. Biz hep tokajla yapıyorduk.
O derenin kenarında olur. Ben sizi derenin kenarına indirmedim.
Ama bizim evde dere yoktu. Biz evin içinde banyoda yapıyorduk.
Nur.
Ama anneciğim ellerim tahriş olacak benim.
Olmaz öyle. Olmaz kızım.
O kadar bakıyorum ellerime.
Bak bizim ellerimiz olmuş mu tarih? Bak 68 yaşındayım. Her zaman böyle yapılıyor bu. Ekmek de böyle.
Ama o
Bari sabah yapılmasaydı.
Hamurda, bahçede.
Çok yorulacak.
Ta ne yaptın da ne yoruldun?
Hoşuma gitmedi.
yaparız ama ya. Ama hayır, bir şey diyeceğim.
Ne yaptınız da yoruldunuz?
Bunu biz mi? Ay kız olarak biz mi yapacağız sadece?
Anne.
Başkasının sırtından geçmiyor. Herkes kendi işini kendi yapacak.
Ama biz dün ödül
Anneciğim.
Çamaşırını yıkayacaksın, yemeğini yapacaksın, evini temizleyeceksin.
kazandık. Ama biz niye yapıyoruz? Ay, yıldızlar ne yapacak?
Anneciğim.
Biz kazandık.
Köy.
Boşuna mı kazandık o ödülü?
Dün onlar kahvaltı hazırladılar size.
Ama
Ama gene biz
Farkında mısın?
niye kazandık anne?
kazandık.
Kazanan kaybedenle alakalı bir şey değil bu. Bura köy hayatı. Bunu yapacaksın.
Ekmek mi yok? Yapacaksın.
Ama bu zor. Burada yanabiliriz.
Anne.
Kahvaltı hazırlamakta ne var ki? Onu ben de herkes yapıyor zaten.
Hiç onu geç, onu geç. Çamaşır böyle yıkanacak yani.
Zaten hazırlayamamışlar bile.
Önce suyu koyacaksınız. Leğene az şuraya yaklaştır biraz.
Suyu koyacağız da kaynar suyu bunun içine mi koyacağız?
Kaynar su, biraz soğuk su da yanında bak.
Anne.
Kimin kirlilerini yıkayacağız anne?
Kendi kirlediklerinizi.
Kendi kirlerimizi.
He, kaynanan kayınpederin varsa onları da yıkayacak.
Diğer takım? Yo. Onu.
Benim varsa benimkileri de yıkarsın.
Ben onlarınkini niye yıkayayım? Onlar yıkasın şu an.
Olur mu öyle?
Kendi.
Büyüğe saygı yok.
Hayır onlarınkini, seninkini yıkarım da onlarınkini niye yıkayayım?
Bunun içine yıkananları mı koyacağız?
Benimkiler ha, ben o başkasını karıştırmıyorum.
Ha.
Hadi başlayın kızım bakayım.
Anne nasıl?
Nasıl ya?
Önce kollar sıvanacak böyle. Al eline su tasını. Aysun.
Efendim.
Kızlar.
Düğüne gider gibi takılarla tukalarla değil.
Yalnız yanarsak.
Ama ben bakımlıyım.
Az geride dur kızım, az geride dur.
Ama nasıl alacağım?
Şuraya koy. Şunu al eline.
Erir orada o.
He, önce onu alacağım.
Bismillah diyorsun.
Bismillah. Ben
Gördün.
Gözlerim yandı.
Böyle.
Ay bir şey söyleyeceğim kızlar.
Sen de.
Sıcak ha.
Sıcak mı? Soğuk suyu alıyorsun.
Sıcak değil mi şu an? Gelin ısınalım biraz.
Dikkat.
Ay ben üşümüştüm.
Ama bu duman çok geliyor.
Evet evet bak kül çıkıyor kül. Su dökmeyin, kül fışkırıyor.
Oho! Siz suyu leğene koyana kadar ateş sönecek neredeyse kızlar. Hem üşüyoruz deyip duruyordunuz.
Anne yere
Yaklaşın şöyle, yaklaşın.
Kızlar bir şey söyleyeyim mi? İşimiz çok zor.
Ayağıma sıçradı.
Aşağıdan eğil de koy.
Ama yanıyorum. Ateş yakıyor beni.
Eğil aşağı kızım biraz.
Eğildiğim zaman ateş daha çok yüzüme yüzüme geliyor.
Heh, eğil aşağıdan koy.
Kızlar.
Suyu koyarken aşağıdan koyuyorsun.
Daha ne kadar koyacağız?
Tamam yeter, ılıştır. Elini dayandığı kadar soğuk su koy.
Elimiz yanacak.
Yanınıza birer kova çekin bakalım.
Tamam, ayarlayalım, ayarlayalım.
Biraz daha biraz daha biraz.
Gel. Ama bir dakika.
Ateşte yakacaksın. Leğeni geri çek, yakacaksın ateşte.
Ama birazcık
Esra geri çek.
anne.
Şimdi başlayın bakalım.
Ne yapacağız?
Alın sabunlarınızı.
Anne koyu renkler açık renkler.
Rengi rengine. Sen beyaz çamaşırları siyahla karıştırıyor musun?
Ama bunların hepsi renkli zaten.
Anne öğrenciyken karıştırıyordum ya.
Bunu da alalım. Bu da bununla.
Beyazlarım hep gri.
Karıştırma. Böyle nazik nazik değil, şöyle.
Bu renk kimin?
Kızlar bir şey söyleyeceğim.
Dur bakayım, koy bakayım.
Bakın. Bu bence Menekşe'nin.
Anne çok sıçrıyor.
Sizce?
Böyle yapacaksın, böyle böyle.
Sıçrıyor ama.
Alacağız.
Hep ıslattın anne beni.
Anne.
Böyle.
Makyajım bozulacak.
Neredeyse bizim koyunlar bile size yardıma gelecek kızlar.
Oğlum.
Gel, gel sıkalım yeter.
Şaziment anne göstere göstere bir hal oldu.
Yeter, yeter.
Hala çitilemeyi beceremediniz.
Yeter, güzel, güzel, güzel o.
Nur çitile diyor. Beğenmedi işte.
Ben çok güzel çitiledim bunu.
Ojelerim çıktı.
Yarın giyeceksin ona göre yıka.
Oldu. Baksana kocaman çamur çıktı bunun içinden.
Anne durulacak mıyız bunları?
Durulay, yarın giyeceğin şekilde hazırla. Ne şekilde?
Gel, gel.
Ben bilmiyorum, kirli mi giyersin sen?
Koyunlar çıkmış.
Ne yapacaklar?
Otlamaya mı?
Bunu da yıkayalım hadi yeter.
Hadi gel beraber sıkalım gel.
Kız sizin elinizde güç kuvvet kalmamış.
Yo gayet sıktık bak bir tane su çıkacak
İki
Anne oldu.
mı?
kişi bir pijamayı mı sıkar ya?
Olsun. Birlikten güç doğar diye boşuna demiyorlar.
Çıkarın çorapları tepinin bari çamaşırın içinde. Sen tepelek yıkayalım dediydin.
Anne.
Tepinin bakalım.
Ama çok eğlenceli değil mi?
Biz bu ya bir şey diyeceğim.
Tepelek yıkanın o zaman.
Ayağımızı çıkartıp böyle yapmayalım.
Tamam tamam yap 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 yap.
Keşke demeseydim ya.
Nur. Hepsini atayım mı içine?
At at at
Atayım
Hepsi
başka.
madem çiğniyorsun.
olmaz.
Olur. Olmaz mı?
Biraz tabii.
Nasıl olmaz? Suyu var, çok var.
Ben yiyecek.
İyi olmaz hadi bakalım.
Çok var.
Çok sıcak değil ama
Sıçratıyorsun
Ha,
bak yandım.
Aysu.
sıçrasın sıçrasın.
Koyayım mı sıcak veya soğuk?
Biraz daha su koyalım bu ama bu yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Sıcak mı soğuk mu koyayım? Soğuk mu? Yandım.
Kovanın içinde bak.
Soğuk mu soğuk?
Sık sor. Gel ikimiz girelim. Gel, gel. Sen de gel.
Sağır mıyız?
Gel sığarız, sığarız. Gel, gel, gel.
Dur.
Gel. Daha güzel, daha hızlı yap.
Vallahi. Ay, ya.
Gel.
Ya.
Bir dakika, tamam, tamam.
Bizim kızlar işi iyice eğlenceye aldı Şaziment anne. Sen en iyisi şunlara bir çeki düzen ver.
Kızlar.
Çabucak 10 dakikanız var. Yıkayın, durulayın, ip orada asın ipe. Koşun merada bekliyorum sizi.
Ama biz ıslandık.
Anne Mera'da ne yapacağız ya?
Meraya gelin ne yapacağız?
Anne Mera değil ya. Mera dün geldik biz.
Ay bu çok yordu beni.
Gördük orayı ya.
Çabuk kızım çabuk.
Bir şey diyeceğim bakın ne yapıyorum şimdi. Durulama modu sıkma.
Wow!
Anladınız mı? Çok iyi.
Dön, dön, kurutma ayağını, kurutma ayağını.
Kurutayım mı?
Dön, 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 dön.
Onu yapamıyorum.
Hayır, dön, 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 dön. Dön. Biz çamaşır makinesi gibi kadınlarız yani maşallah.
Aynen tertemiz bence. Abi ya.
Koyamam. Yine döneceğiz.
Çiğnedik bunları biz.
Hayret bir şeysiniz kızlar. Masaj yapar gibi çamaşır yıkandığını da ilk kez sizde görüyoruz.
Petek vardı arkadaşlar bazılarına dikkat edin bak.
Nesi koydular biliyor musunuz?
Olabilir mi?
Kesin bilir.
Babamın evinde prenses gibiydim, şu halime bak ya.
Çiğ köfteyi de çamaşırları yıkadığın gibi yoğuruyorsan bizi almayalım Kübra.
Yaptığım işlere bak ya. Şaka gibi gerçekten.
Bu arada artık sallanmayı bıraksanız fena olmayacak.
Çamaşır da yıkanmaz yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Şaziment annenin verdiği 10 dakikalık süre hızla azalıyor.
Kızlar ben çiğ köfteyi yoğurmayı biliyorum ya bak. Anladınız mı? Mantık bu.
Çiğ köfte mi?
Döndür, sık. Evet.
Yani
Ben şu an öğrendim.
Kızlar iyi ki bu çamaşır yıkama işini evde
Şuraya koyuyorsun.
Hoşuma gitmeye başladı.
yapmadınız. Şu güzelim bahçenin hali sayenizde içler acısı.
Eğlenceli. Kızlar artık durulamaya geçiyoruz. Hadi. Hadi.
Bir soğuk su lazım. Nerede burada?
Anne nereye bekliyor? 10 dakikamız vardı.
Zaten oraya koyarız şimdi.
Evde çamaşır yıkayarak ellerinize güzel bir spa masajı yapmış oldunuz ama çamaşırların temizliğinden pek emin değiliz doğrusu.
Bu ne biçim zor bir iş?
Elde çamaşır yıkama konusunda bizi hüsrana uğrattınız.
Ama şey yönden güzel değil mi ya? Hani evde falan ev pislenmesin diyoruz ya.
Bakalım çamaşırları asarken yüzümüz gülecek mi?
Kızlar.
Böyle de üstümüz pis.
Böyle ama şey çok eğlenceli bence.
Eyvah, eyvah!
Bak bir yere taştı mı derdim yok şu an.
İşte korktuğumuz başımıza geldi.
Hayır ya ben...
Keşke bu manzarayı görmeseydik.
Hadi asalım bunları artık yeter.
Kızlar, biriniz artık şu duruma el atsa fena olmayacak.
Durulandı. Yeter. Hadi hadi.
İlahi kızlar,
Hadi kızlar. Hadi oldu.
Bitti süremiz.
gören de sizi ilk defa çamaşır asıyorsunuz sanacak.
Oldu. Hadi. Hepsini götürüyorum.
Bu şekilde asıp kurutursanız kırış kırış olacaklar.
Tamam sen de şey leğenleri at. Gizem ne yapıyorsun?